Merhabalar, ben Yusuf. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'te yeni bir bug göstereceğim. Bu aslında bayağı eski bir bug ama çoğu kişi bilmiyor ve ben de bu videoda bunu göstereceğim. Gerçekten Türkiye'de kimse çekmedi ve ilk çeken olacağım. Bunu bir yabancı bir tane YouTuber buldu ve gerçekten yapması biraz zor ama ilginç bir bug. Bir videoya geçmeden önce böyle Pet Simulator X videolarını seven biriyseniz mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bug'a geçelim. İlk önce bu başlangıç kısmına geliyoruz. Yani şurada en baştaki shop'a tıklıyoruz ve böyle bir yer olması lazım. Burada bir VIP Game Pass'i var. Gördüğünüz gibi 400 Robux. Gördüğünüz gibi bu şekilde 400 Robux. Ve bu olmadan buraya giremiyoruz. Yani bunu almadan buraya giremiyoruz ama buraya girmenin bir tane yolu var. Tabii ki de hiçbir hile olmadan tamamen bir bug ile girmek var. Şimdi onu göstereceğim. Sonra yorumlarda hile kullanıyor vesaire demeyin. Eğer Roblox'ta çok parkur oyunu oynayan biriyseniz, parkura hakim biriyseniz bunun zaten mantığını anlarsınız. Buna corner clip deniyor. Aranızda da mutlaka bilenler vardır. Bir de tam bu duvarın, tam buranın böyle aynı bu şekilde hizalanmış şekilde olmamız lazım. Evet, beni uçurdu, bir dakika. Bu şekilde yan olarak ayarlamanız gerekiyor. Biraz zor, bayağı zor hem de. Bir 5 dakika 10 dakika uğraşarak buranın içine girebiliyorsunuz. Ben de şimdi uğraşacağım. Bu şekilde yan olarak düz bir şekilde bayağı zor. Örneğin düz bir şekilde buna kendinizi ayarladınız diyelim. Bu şekilde mouse'un orta şeyi tekerleğiyle kamera açımızı böyle yapıp böyleysek böyle çevirip FPS moduna geçiyoruz ve tam olarak buraya ışınlıyor. Tabii ki de buradan buraya attı. Biraz zor, bu bug için biraz uğraşmak lazım. Gördüğünüz gibi olmadı ama biraz uğraşınca oluyor. Şimdi ben biraz uğraşacağım. Yani bu kesinlikle bir hile değil, no clip falan yok. Tamamen Roblox bug'uyla alakalı. Eğer Roblox parkuruna hakim biriyseniz zaten bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ben de eskiden parkur videosu çektiğim için bu tarz bug'lara hakimim. Bu şekilde geliyoruz ve yapıyoruz. Evet, olmadı. Ben burayı hızlandırılmış göstereceğim çünkü biraz uğraştırıyor ama mantığını kavramışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi girdim. İçerideyim. Hatta orayı yavaşlatılmış büyük ihtimal koyarım, yavaşlatılmış bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi VIP Game Pass'ine sahip olmadan içeride olabildik. İçeriye girebildik. Gerçekten çok inanılmaz bir bug. Bunun çözülmesi gerekiyor. Fixlenmesi gerekiyor. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Burada VIP ödülleri vesaire var. Buna tabii ki de erişemiyoruz. Yani alamıyoruz. Ama buradaki elmasları kırabiliyoruz. Biraz bug'lı, biraz tıklamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi oluyor. Bazıları olmuyor. Bu şekilde buradaki elmasları kırabiliyoruz. Peki diyeceksinizdir bunu ne gerek var? Buradaki elmaslara gerek yok. Daha büyükleri var. Oradan kasılabiliriz diyebilirsiniz. Yani size kalmış. Ben sadece bu bug'ı göstermek için çekiyorum. Buraya girmeniz pek size bir şey katmıyor ama bu şekilde bug'ı yaparak arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Gayet bence havalı bir bug. Tekrar çıkmaya çalışalım. Yine ya buradan ya da buradan aynı şekilde yaparak çıkabiliyoruz. Umarım bug'ı anlamışsınızdır. Şimdi bir de geri çıkmayı deneyeceğim. Geri çıkmak oluyor mu bunu da bir görelim. Evet, çıktım. Gördüğünüz gibi biraz beni yamultsa da gördüğünüz gibi yine aynı taktikle çıkabildik. Yani bu şekilde de ve gördüğünüz gibi VIP Game Pass'ine de sahip değilim. Chat'e de yazabilirim gördüğünüz gibi aynen. Bu kadardı. Bu bayağı ilginç ve gerçekten güzel olduğu için göstermek istedim. Bunu tek bu oyunda değil, diğer parkur oyunlarında da bu bug var. Buna corner clip deniyor. Eğer merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. Bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan daha anında haberdar olmak için abone olup bildirim çanını açabilirsiniz. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.